Şimdi dünyada en son Amerika'daki cinayetten sonra yeni bir tartışma var. Asyalılara yönelik ırkçılık tartışması. Aykut, şuranın havalandırmasını biraz açar mısın ya? Burası bu arada stüdyo olacak arkadaşlar. Çok acayip güzel bir stüdyo çizildi. Az kaldı, yapacağız. Bu arada aranızda koryan malzeme üreten var mı? Yani bir ilginç bir şey yapıyoruz da ben hiç bugüne kadar görmediğiniz bir stüdyo şey yapıyoruz, dizayn ediyoruz. Koryan malzemeyle bir şey yapmamız lazım. Mimar arkadaşımız dedi ki ya ben bir araştırayım dedi. Eğer koryan malzemeyle ilgilenen bir ne bileyim iş insanı mı olur, sanayici mi olur artık varsa ve bize destek olabilirse Kenan'a bir mail atarsa sevinirim. kenan@dipnot.tv geçseniz onu da Kenan'da. Koryan malzeme ile ilgili bir şeyimiz var, bir projemiz var. Yani onunla bir şey üreteceğiz. Dekorun bir kısmını onunla yapmamız gerekiyor. Eğer bize destek olursanız sevinirim bu konuda. Herkes elini taşın altına soksun kardeşim. Bir tek Cüneyt'le gidip orada yoksa yani Kenan Taş <laughs> Kenan Taş'a diyoruz ki Kenan Taş yani bu akşam kusura bakma ne oldu? Senin şey yemek parası koryan malzemeye yatırdık. Ben ne yiyeceğim? <laughs> Taş. <laughs> Ne çekti şu Kenan Taş benden ya. Ne diyordum? Asyalılara ırkçılık, yeni ırkçılık şey sadece siyahilere değil. Özellikle koronavirüs nedeniyle Asyalılar böyle ön yargılarla bir sürü şey yapılıyordu. Onunla ilgili yeni bir şey ortaya çıktı. Şimdi Diet Prada diye bir Instagram hesabından bahsetmiştim size. Bu Instagram hesabını yönetenlerden bir tanesi Asyalı, diğeri de siyahi. Ve bu Instagram'daki bu hesap bayağı böyle moda dünyasını sallıyor, deşifre ediyor yani birçok şeyi. Irkçılığı özellikle onun üzerinde duruyorlar. Vogue'a yeni bir genel yayın yönetmeni atanıyor. Teen Vogue, yani genç Vogue'a. Ve bu kadının da 10 yıl önce attığı tweetleri buluyorlar. Kadının tweetler felaket yani. Hani böyle işte ne yani şimdi bir Asyalı gibi bilmem ne mi yapayım? İşte bir baksanıza şöyle. Kadın bayağı ırkçı yani hani. Ve de bu şeyler tabii bir anda Anne Wintour'ın hani Devil Wears Prada filmine konu olan, Prada, Şeytan Prada Giyer filmine konu olan Anna Wintour'ın tahtını sallıyor diyorlar. Ama Yani şu konuşuluyor aslında. Deniliyor ki bu genel yayın yönetmeninin, bu kadının da sabıkası var. Yani daha önce böyle bir sürü ırkçı söylemi var. Daha çok siyahilere karşı. Bu kadının geçmişini bile bile aldı ve bu kadın bunu şey yapmıyor aslında. Bu Anna Wintour demode bir kadın ama şu anda hala moda imparatorluğunun başındaki bir isim. Biraz 90'lardan kalma. Herkes gitti, o kaldı. Herhalde bir tek bu bırakmayacak hanımefendi. Gap'ı gaptırmam gibi Vogue'u vokturmam yapıyor yani. Hiçbir yere gitmiyor. Neyse, moda dünyasında böyle bir dedikodu var yani şeyde baktığınızda. Ama bu Diet Prada şeyi ilginç. Hatta birkaç modacı arkadaşımla konuştum. Dedikodu yapıyoruz. Konular döndü dolaştı. Elbette buraya geldi ve de dedi ki ya dedi bunlar bakma dedi yani bir iki tane büyük sektörün büyük şeyleri, dünya çapındaki markalar bunları fonluyor, besliyor. O yüzden mesela hiç Prada ile ilgili bir tane olumsuz bir şey yayınlamıyorlar ya da işte bir marka daha verdi onunla ilgili yayınlamıyorlar. Özellikle bunlara yöneliyorlar dedi. Biraz da size moda dedikoduları vereyim yani. Hani.